Sıla Türkoğlu, son dönemde adından sıkça söz ettiren genç ve yetenekli bir oyuncudur. Kızılcık Şerbeti dizisinde Doğa karakterine hayat veren Türkoğlu'nun diziden ayrılacağına dair iddialar ortaya atılmış, ancak bu iddialar hakkında şimdiye kadar resmi bir açıklama yapılmamıştır. Çıkan haberlere göre Kızılcık Şerbeti'nin doğası aniden diziden ayrılma kararı aldığı söylendi. Peki Kızılcık Şerbeti'nin doğası kimdir, neden diziden ayrılıyor? Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sıla Türkoğlu'nun kariyeri genç yaşına rağmen oldukça etkileyici bir şekilde şekilleniyor. bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu olan Türkoğlu, Ağlama Anne dizisiyle televizyon dünyasına adım atmış ve ardından Yemin ve Emanet gibi önemli yapımlarda önemli roller üstlenmiştir. Özellikle Emanet dizisinde canlandırdığı Seher karakteriyle geniş bir hayran kitlesi edinmiştir. Sıla Türkoğlu şimdilerde Kızılcık Şerbeti dizisindeki performansıyla izleyicilerin takdirini kazanmaya devam etmektedir. Ancak son günlerde yeni bir haberle gündeme gelmiştir. Ortaya çıkan iddialara göre Kızılcık Şerbeti'nin Sıla'sı başka bir dizi için başrol teklifi aldığı için diziden ayrılacak. Bu gelişmeyle birlikte izleyiciler artık yeni bölümlerde Sıla'nın karakterinin dizide nasıl devam edeceğini merakla beklemektedir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, iyi seyirler.